Evlerinizde kalmanızı tavsiye ediyoruz.
Çorum'da polis ekipleri cadde ve sokaklarda dolaşan 65 yaş ve üzeri kişileri alarak evlerine bıraktı.
İçin evlerinizde kalınız.
İçişleri Bakanlığı'nca 65 yaş ve üstü, ayrıca kronik rahatsızlığı olanların ikametlerinden dışarı çıkmaları, park, bahçe gibi açık alanlarda dolaşmalarının sınırlandırılmasının ardından polis ekipleri denetimlerini sıklaştırdı. Çorum'da yasağa uymayanlar için 155 polis hattına ihbarlar yapıldı. Polis ekipleri cadde ve sokaklarda dolaşan 65 yaş ve üzeri kişileri alarak evlerine bıraktı.
Bu ne? Kamera mı?
He, kamera. Gelecek polisler şimdi, götürecek seni.
Gelecek mi?
Ha, gelecekler. Bir daha da çıkma, olur mu?
Tamam, bir daha çıkmam zaten.
Su faturasını ödemek için evden çıkan yaşlı bir kişi ise evine dönmek için binmek istediği halk otobüsüne alınmadı. Yaşlı adam polis otosuyla evine götürüldü.
Niye çıktın evde? Yasak, yasak mı? Para cezası keserim. 3 milyar para ödeyeceğim. Çok ben
Gel gel.